Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınızda Farming Simulator 2018'de beraberiz. En son biliyorsunuz ki süt işine girmiştik. İlk sütümüzü de geçenki bölüm satmıştık herhalde. Yanlış değilsem. Şimdi burayı nasıl ekeceğimiz konusunda bir fikrim yok. O yüzden orada bir süre burası bekleyecek. Videoları peş peşe çektiğim için. Şimdi şöyle açtığımız zaman burada hiçbir şey gözükmüyor. Şura ne oluyor şura? Şuradan şu neymiş mesela? Gübre diyor onlar. Gübreymiş. Peki biz buradan ekme aletlerine gidebilir miyiz? Damper, kültivatör, ekme aletleri, evet. Bu ekmiyor. Bu da ekmiyor. Bu da ekmiyor. Bu da ekmiyor. Patates ekiyor. Gübre teknolojisi. Gübre değil. Ama ot ekecek bir şey lazım. Acaba kendiliğinden falan? Hayır. Biçme makinesi. Ot için. Kurutma. Ot kurutma. Ekin yığma. Yük vagonu. Hayır, bunlar da değil. Bu da değil. Balya aracı değil. Evet dostlar, yok. Büyük bir ihtimalle kendiliğinden yetişecek. Yani hafif hafif gözüküyorlar ama bilmiyorum. Eğer yetişir derse mutlu olurum tabii. O arası ayrı mesele de. Umarım büyürler diyelim. Şimdi benim büyük makineyi bulmam lazım. Biz onu nereye bıraktık? Karşıda mı bıraktık? Evet. Karşıda bırakmışız. Onu alalım, buraya verelim. Burası biraz büyüsün, yetişsin. Büyük bir ihtimalle yine buğday ekeriz. Çünkü bir yandan da gübre işine girmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz ki gübre önemli. Bizim için şu baştan başlasın.
Otomatiğe verdim. Onu da alıp artık buraları biçmeye başladım. Büyük hedeflerimizden biri o süt işini iyice ilerletmek. Bunun yanı sıralarında da biliyorsunuz ki bir de koyunlarımız var. Koyun işine de girebiliriz. Hayır, onu bırak. Neyse ben şunu köşeye çekeyim de öyle gideyim. Gördünüz değil mi? Takatını yaptık. Diğer tarafta ilk ürünü ekilmeye devam ediyor güzel. Bizim bir tane daha traktörümüz var. Bak ne oldu? Güzel tarlam diyelim. Haydi. Hemen de bakayım. 95, 96, 97, 98'e.
Öncelikle ben bunu götürüyorum. Bırakacağım buraya. Buraya. Bir tane daha o çiçeği ekeceğiz. Buraya şu köşelemesine bırakacağım bunu. Tamam, şuraya. Şimdi vagonu almamız lazım ya. Vagon nerede? Burada. Çok hızlı döndüm. Gayet güzel oldu.
%30 daha görünüyor. %39 idi. Acaba eğer şeyin içinde varsa oradakini de alacağım. Silolarda varsa. Silolarda yok. Ama sırayla bekledim. 5000 lira bitirene kadar. Bitirene sadece ilk ve şey yapacağız dostlar. Ekeceğiz, biteceğiz, ekeceğiz, biteceğiz. En son trilyoner olup bitireceğiz maç. Yani amacımız şuradaki tüm sayıları doldurmak. Evet, güzel bir maç. Biz oraya bununla mı gittik? Yok. Yağmur da eski yerine doğru şöyle.
Ben bu arada 2016'yı daha çok seviyorum. Neden? Ya bunu pek sevdiğim söyleyemeyeceğim. Onu anlatmaya çalışıyorum. Farming 2018'i beğenmiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Hiç hoşuma gitmiyor. Benim gözümde 16 daha güzel. Nedeni şu. Yani düzen, dış ortam hiç hoşuma gitmedi. Birinci nedeni bu. Bu arada ben şu çim kısmına bakacağım. Acaba bunu onun üstüne geçmem falan mı gerekiyor? Deneyeceğim. Yok. İzin vermiyor ama oluyormuş gibi geldi bana. Küçük küçük varmış gibi. Ya şimdi sen niye sürekli buraya tıklıyorsun mesela? Anlaşıldı. İri çocuksun ama. Farming 2018 hoşuma giden oyunlar arasında değil. 1. 2016 buna nazaran daha güzel, daha hoş. 2 hem şu. Düzen çok saçma. Cidden çok saçma.
Açacağız. Şurada. Şunun serisi bitsin. Takribi 20 bölüm çekeceğiz. 20. bölümden sonra bu sezon bu kadar diyeceğiz. Sezon sonuna çıkarız olmazsa. Şu an kaçıncı bölüm bilmiyorum ama büyük ihtimalle 7. veya 8. bölümde falan olmaz lazım. Büyük bir ihtimalle de zaten bitiririz 20. bölüme kadar. Tüm her şeyi almış oluruz. En son seviyeye geçmiş oluruz. Umarım. Biraz sıkılmaya başladım çünkü. Niye yalan söyleyeyim? Belli bir yerden sonra tekrar düşüyor dostlar. Ama hepsini tek tek çekeceğiz. Bölüm bölüm. Her ne yapıyorsam hepsini tek tek izleyeceksiniz. Hem bilmeyenler için öğretici hem de eğlenceli videolar çekmeye çalışıyorum daha doğrusu. Ama şöyle gidelim gidelim. Yol üstünden gideceğim bu arada, bu yeşil topları izleyeceğim. Navigasyondaki yeşil topları izleyeceğim. Tekrarlıyorum. Farkındayım. Harita düzeni çok kötü dostlar ya. Çok saçma yani. Böyle bir yerde tamam yapılır evet. Çiftçilik her yerde yapılır. O ayrı mesele de. Güzel değil. İstediğim bu değil en azından. Şöyle bir oyun yapıyorsunuz. Çok güzel, harika. Tamam, bir mobil oyundan bekleyebileceğiniz her türlü şey var. Ama yine de istediğim bazı özellikler yok. En azından şu taşlar falan gereksiz ya. Dümdüz bir alan yap. Tepeler olsun, yokuşlar olsun, araç zorlansın. Trafik düzenini bir el at, düzenle. Bayağıdır beri sadece tırlar geçiyor. Normal taksiye yani normal bir araca rast gelmek çok düşük. Nedenini ben de bilmiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Görmüş oldum. Sadece böyle tırlar gelip gidiyor. Duruyorlar falan, bir şeyler yapıyorlar.
Grafik olarak hadi fazla kötü değil. Yani beter olan moduna sokabileceğimiz kadar berbat değil en azından. Ama ne yalan söyleyeyim. İstediğim bu değil yani. Farming deyince bu insanın aklına gelmiyor. Biliyorsunuz Farming Simulator deyince insanın ilk aklına 19 geliyor. Ne yalan söyleyeyim, benim de aklıma ilk 19 geliyor. 19 bilgisayar temelli bir oyun. Bu yüzden dolayı mobil üzerinde oynayamıyorsunuz. Aynı Planet Zoo gibi mobil hak verileri var ama bayağı bildiğimiz 2018'in bir tık daha tuhaflaştırılmış hali olaraktan vermişler. Ona da baktım bu arada. 14'ten tutun ki 2016, 2016'dan tutun ki 2018'e kadar hepsini tek tek inceledim. Hepsini de oynadım. Ne yalan söyleyeyim. 2012 dahil hepsini oynadım. Ne yalan söyleyeyim. 2014'ten, 2012'den itibaren hepsini oynadım. 2010 eski beta olduğu için onu telefonumu açmadım. 2010'da varmış. Onu da birkaç gün önce öğrendim. Ama görmüş olduğunuz gibi. Mesela şu oyunu biraz mekanik sistemini ekleyebilirler. Traktör alırken boyasını falan değiştiriyorsa eyvallah. 19'daki gibi eklentiler, çıkartmalar tarzı şeyler de ekleyebilirler. Eklenebilirdi yani. Şu kolları falan sonradan satın alıp takabiliyor olabilirdik. Yine bırak şu. Hem de heykel gibi dikilmesini ben sevmiyorum. Yaya olarak yürümeyi çok isterdim. 19'da olduğu gibi. Ama mobile göre gayet güzel yani. Ne yalan söyleyeyim. Mobil boyun için yeterlilik seviyesi yüksek. Şimdi kaldırıyor. Bu arada benim grafiklerim ne düzeyde? High moddaymış. Standartta çeksek nasıl oluyor?
Sanki daha güzel olmuş gibi geldi bana. Donma kasmadan bahsetmiyorum dostlar. Grafik düzeninden bahsediyorum. Renklerden falan. Peki tekrardan high'ı alsak. En üst seviyeye tekrardan geri çektim. Büyük bir fark yok sanki ya. Evet. Büyük bir fark yok. Neredeyse hiç fark yok. Evet. Neyse ben bir tur daha şu çim kısmına bakacağım. Gidiyorum. Biz bu çim işini halletmemiz lazım dostlar. Bu arada sen bir bırak şunu. Sen koş bakayım şeye bakalım. Süt işi ne durumda? Bir de bu. Otları bunun içine dizdik ama otlar yani yanında istiyorum çıktı. Süt seviyesi yüzde kaçmış? Hemencik şu seviyeyi kontrol edelim. %8. Uf. Şimdi biz %1'ine kaça verdik? 1000 liraya falan verdik. 8000 lira sütümüz var şu an. Bıraktım ben. Kalsın orada. Güzel bu arada. Hoşuma gitti. Burası da büyürse eğer felaket güzel bir sistem kurmuş oluruz. Şimdi şunu tekrardan takalım. Şunu biraz şu tarafa bırakalım. Evet. Gideni yapalım abi. Bu sefer diğer tarafa olmaz. Olsun. Olabilir.
Çok duruyor ya. Şurada çıkıyor bakın. Çok hızlı gidiyor. Birlik. Metremiz güzel. Bakalım. Bence gayet. Gene düzgün değil mi? İçinden geçmedi. İçinden geçmedi. Yine bakalım. Kırarım seni burada. Götürüyorum şu an. Nereye götürüyorum? Şu nehrin içine atacağım. Orada olsun. Güzel. Şimdi şöyle geri geri gelelim. Evet, tekrardan bakalım. Burada bekliyor. Aslında hiç beklemiyorum. Size burada durdurup zaten bitireceğim bu videoyu. Maalesef. Evet. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bye bye.